Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Tevfik ve isti'ane. Babu, babun fi tahrimi la'ni insan bi aynihi ev dabbetin. Ha. Neyin hakkındadır? İşte haram olması, haram kılınması, la'ni insanın bi ayni. Bir insanın muayyen, ha, belli bir insana lanet etmek, e, ev dabbeti veya bir hayvana lanet etmek, ha, muayyen bir insana, yani sağ olan, ölmüş bir insan zaten ona seb edilmez, lanet edilmez. Ama biliyorsun ki kesin biliyor küfür üzerine ölmüş, mesela Firavunlar, Nemrutlar gibi, o, o başka. Evet. Ve en Ebi Zeyd Sabit bin Dahak el-Ansari radıyallahu anhu ve huve min ehli bey'ati Rıdvan. O bey'at-ı Rıdvan ki o o bey'at ki söyle Allahu Teala onun hakkında nazil lekad radıyallahu anil mu'minin id yubayi'uneke tahte şecereti. O Hudeybiye'de hicri, hicretin altıncı yılında söyle e, müminler Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme biat ettiler. Evet, işte beyat-ı Rıdvan, o beyat ki Allah'ın rızasına sebep olmuş. <clears throat> Kal, o demiş, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem demiş ki men halefe, bir insan yemin içer, ale, halefe ale yeminin, yemin içilen bir şey ki bir şey üzerine yemin içer, bir milletin gayri İslam. İslam'ın dışında başka bir millet, başka bir din, Yahudilik dini, Hristiyanlık dini üzerine yemin içerse kadiben, yalan söyleyerek, müteammiden, kasıtlı söyleyerek, feve kema kal. Aynı o dediği gibidir. Yani bir insan dese ki işte eğer ben bunu yapmışsam Yahudi olayım demiş yani, Allah muhafaza. Dinim Yahudi dini olsun ki eğer ben bunu yapmışsam. Ha, ve yapmıştır da. Ben bunu yapmamışım diyor. Eğer yapmışsam dini Yahudi dini olsun diye nasıl iddia ediyor böyle. Ha, o e, kaziben, yani yalan söylüyor. Yani yapmış mesela. Ha, bundan sonra işte ben bunu buna şey yaparsam Yahudi olmasını söylüyor. Yahudi dini üzerine ve yapıyor mesela. Ve o işte kan feve kema kal olduğu gibi oluyor. Yani aynı Yahudi oluyor. Nauzubillah. Ha, Hristiyan oluyor. Bu Yani bazı bu kelimeler böyle cahillerin arasında çok söyleniyor yani diyorlar adam söylüyor işte ya dinim Yahudi dini olsun eğer ben bu işi yaparsam veya yapmışsam. Ha, kaziben yalan söyleyerek ha eğer inandırmak için yani yapmamış sen ona inanmıyorsun ha, işte yemin içiyor eğer diyor ben bunu yaptıysam Yahudi olayım, ha o zaman günahkar olur. Kafir olmaz, günahkar olur. Böyle bir yemin içtiği için günahkar olur. Kafir olmaz. Ama he, yalan söyleyerek ha, müteammiden mahsus gayesi de zaten o Yahudilik dinini söyle ne girmekse zaten nauzubillah o feveka makal olduğu gibi e, yani o derhal Yahudi oluyor. Derhal kafir oluyor yani. Ha. Yani küfre niyet etmek, küfre azmetmek o da insanı küfre götürür yani ha. Azmediyor. Yani bunu bu işi yaparsa işte adam kendisine diyor bu işi yaparsa e, Yahudi e, olsun ha. Ve e, yapıyor da. Ha, bak Yahudiliği demek ki orada mesela kastediyor yani azmediyor nauzubillah. Ama bir işi ben bu işi yapmam diyor. Yani kendini bağlamak için yaparsa Yahudi olsun diye böyle kendini bağlıyor. Ha, o, yani böyle bir kastetmiyor yani Yahudiliği hmm, azmetmiyor yani ve yapmıyor da. Ha, o o yemin yani o, o günahkar, o yeminle günahkar olur. Böyle haramdır. Öyle bir yemin içmesin. Ha. Ama mesela Yahudi olmayı kastederse, azmederse, bu işi yaparsam Yahudi olayım, dinim Yahudi dini olsun ve ne söyle, yapmak da istiyor. Niyeti de yapmaktır. O, o, o anda kafir olur. Daha yapmadan da kafir olur yani. Ha. Yani küfre razı olmak, küfre azmetmek, yani kendini ona bağlıyor. Yani bu işi falan işi yaparsa Yahudi ol, olsun kendinden dolayı diyor. Ve daha yapmadan Yahudi olur nauzubillah. Eğer niyetinde varsa, kastederse. Veya geçmiş bir işi işte e, e, yapmış, diyor yapmadım. Eğer yaptıysam Yahudi. Ve, ve yapmıştır, o Yahudi olur. Nauzubillah. Yani din yani kafir olur yani. Allah muhafaza.
Ve men katele nefsehu bi şeyin uzibe bihi yevmel kıyamet. Bir insan, bir kimse katelen nefsini öldürmüş bir şeyin bir şeyle uzibe bihi yevmel kıyamet günde onunla azap olunur. Yani bazıları Allah muhafaza kafasına silah sıkıyor. O kıyamet gününde hep böyle kafasına silah sıkacak. Hep böyle kafasına, nauzubillah. Onunla işkence olacak. Ha. Mesela kendisini mesela bıçakla öldüren, Allah muhafaza. O kıyamette hep kendini bıçaklayacak. Yani böyle Allah muhafaza intihar etmek. Ve leyse ala raculin nezrun fîmâ lâ yemliku. Leyse yoktur ala raculin bir kimse üzerine nezir, adak yoktur. Fîmâ lâ yemliku. Ha. Yani elinde mülkü olmayan, yani mesela imkanı olmuyor. Ben diyor işim rast gelirse filan işim olursa daha önce adak etmiş. Ha, bir koyun keseceğim. Ha, tamam işi olmuş ama koyun kesme parası cebinde yok yani. Böyle bir mesela e, imkanı yok. O zaman ona o, o düşmez onun üzerine. Ha. Mesela ve leyse ala racülin bir adam üzerine nezir yoktur. Ha, e, yani adak yoktur. E, fima o şeyde ki la yemliku. Yani mülk, mülk etmediği bir şey. Yani elinde imkanı olmayan olmadığı bir şeyde yani o e, onun üzerine o adak sakıt oluyor ha. Ve la'nul mu'mini ke katli. Ha, bir mümine lanet etmek onu katil etmek gibidir. Yani bir mümini öldürmek ne kadar günahsa ona lanet etmek de o kadar günahtır. Yani bazı insanların ağzına hemen lanet çıkıyor. Lanet olsun bilmem ne. Yani bu ay bak bir mümine lanet etmek öldürmek gibidir. Öldürmek ne kadar büyük günahsa lanet etmek de o kadar büyük günahtır yani. Ha. Ağzından lanet kelimesi çıkarmamak lazım yani. Ha. Ve an Ebi Hureyre radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal la yenbagî lissiddikin en yekune la'anen. Ha, sıddık yani tasdik eden, yani mümin olan, mümin. Allah ve Resulünün mesela tasdik eden bir insan, kıyamet gününü tasdik eden bir insan ona layık değil en yekune la'anen, lanetçi olsun. Ağzından lanet çıksın. Hep mesela ha, lanet etmez yani. Bir mümin lanet etmez. Evet. Lanet etmek, lanet Allah filan adama lanet etsin demek yani Allah onun rahmetinden kovsun. Nauzubillah. Yani Allah onun rahmetinden mesela mahrum etsin. Yani bir mümine insan bunu söyler mi yani? Ha, bir kafire de yaşayan yani canlı bir kafire de söyleyemezsin. Yani niye? Çünkü mesela biz yani mümin olarak herkesin mümin olmasını, he, bütün insanların imana gelmesini isteme, istememiz lazım. Müminler daha çok olsun. Ha, Allah insanları hidayet etsin.
E, iman büyük bir nimettir, büyük bir şereftir. Müminler daha çoğalsın. Ama diyorsun Allah ona lanet etsin. Yani ne demek? Yani Allah ona iman nasip etmesin. Allah Teala onu mesela imandan mahrum etsin yani. Yani işte lanet Allah'ın rahmetinden kovulmasıdır. Nauzubillah. Çok ağırdır yani. Ve an Ebi Derda radıyallahu anhu kal kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem la yekûnul la'anûne şufa'â ve la şuhedâ yevmel kıyame. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş. La yekûnu olmaz. La'anûne lanetçiler. Lanet getirenler. Şufa'a şefaatçi olamazlar. Kıyamet gününde. Mesela yani kimler şefaatçi olur? Allah'ın yanında makbul olan insanlar. E onlar makbul olmaz. Şefaatçi olamazlar. Ve la şuhada, şahit de olamazlar. Şahit kimdir? Muteber bir insan şahit olur. Mu, nasıl söyle, itibar edilmeyen bir insan şahit olmaz. Şahitliği kabul olmaz. Allah'ın on, yanında onların şahitliği de kabul olmaz. Ha. Ve an Semure bin Cündüb radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem la telâ'anu bilanetillah. Birbirinize lanetlenmeyin, lanetlemeyin. Allah'ın lanetine demeyin, Allah'ın laneti üzerine olsun. Birbirinize bunu söylemeyin. Ve la bi gadabi, Allah'ın gadabi üzerine olsun. Ve la bin nar, ha, Allah'ın ateşi sana, mesela Allah seni ateşinde yaksın. Yani bu bu kelimelerle birbirinize beddua etmeyin yani. Allah'ın lanetiyle, gazabıyla, ateşiyle birbirinize beddua etmeyin yani ha. Yani bir kişi diğer kişiye beddua etmesin veya karşılıklı olmasın yani ha, o da olur. Revâhu Davud ve Tirmizi ve kâle hadis hasen sahih. Yani bunlar öyle kolay şeyler değildir. Bunlar çok ağır şeylerdir. Vebali çok büyük şeylerdir. Ha. Ağır kelimelerdir. Yani birisine dese Allah sana gazap etsin yani nauzubillah. Yani bundan daha büyük bir şey var mı? Allah seni cehenneme koysun. Cehennemde yaksın. Nauzubillah. Ve an İbn Mesud radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem leysel mu'minu bitta'ani velel la'ani velel fahşi velel bezî. Ravahu Tirmizi ve kâle hadisun hasen. Mümin olmaz bir ta'an, ta'an eden, işte insanların mesela e, şerefine, şerefini kıran, insanların mesela e, dil uzatan, insanlara ayıplayan, ha, insanları mesela kötüleyen, velel la'an, lanet eden, velel fahiş, fahiş ağzından da söyle e, fahiş kelimeler, fahiş kelamlar e, çıkan, söyle velel bezi, ha, e, edepsiz, e, hayasız olmaz mümin. Bunlar müminin vasfı olamaz yani. Ta'an, insanlara tan eden, insanları kötüleyen, e, insanları ayıplayan, velel la'an, lanet eden, velel fahiş, yani konuşması böyle fahiş, haddi aşıyor. Şöyle e, e, Pis, kötü sözler çıkıyor ağzından. Sinkafla konuşuyor. Velel bezi, hayasız olmaz. Ravahu Tirmizi ve kâle hadisun hasen. Allah bizi öyle yapmasın ya Allah. Bu kötü vasıflarına sahip etmesin. Ve an Ebi Derda radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem innel abde, muhakkak abd izâ la'ane şey'en, bir şeye lanet ettiği zaman, insan olsun, hayvan olsun, bak bir şeye lanet, lanet olsun diyor. Yani bir en basit şeye, bir şeye lanet ettiği zaman bak o onun ağzından çıkana çok dikkat etmek lazım. Yani Allah'ın yanında şaka yok. Allah'ın yanında oyun yok. İnnel abde izâ la'ane bir şeye lanet eder, ettiği zaman saidetil lanetu, o lanet yükselir ile sema semaya. Fetuğlaku ebvâbus sema. Yani semaya yükselir ki işte ameller semaya yükselir, Allah'ın huzuruna gider ya. O semaya yükselir, yükselmez. Tuğlaku kilitlenir. Ebvâbus sema, ha, semanın mesela göğün kapıları kilitlenir, duna onun önüne kilitlenir. Yani o geçmez. Ha, makbul bir şey değildir ya. Ha. Sümme tehbitu iner. İnel erdi, o lanet. Ha. Yeryüzüne iner. Ha. Fetuğlaku, ha, yeryüzüne iner ki yerin dibine gitsin. Yani o ne söyle sicin, sicin denilen bir yer var. İşte e, kafirlerin amelleri oraya gidiyor. Fetuğlaku kilitleniyor. Ebvabuha, o yerin kilit, e, kapıları duna onun önüne kilitleniyor. Yerin kapıları da kilitleniyor. Sümme te'huzu yeminen ve şimalen. Bir sağa bir sola nasıl söyle başlar sağa gider, sola gider. Yani sağı tutar sağ tarafa gider. Adamın sağına ve şimalen. Feyda lem tecid. Ha, bulmadığı zaman o lanet mesagan gidecek yer, ha, bir yol bulmadığı zaman racaat döner ilellezi lu'ine. O kimse ki lanet olunmuş, lanet olunmuş kimse, lanet olunmuş ona döner. Fe in kana ehlen lizalike. O eğer o o o lanet edilmeye ehl ise, yani gerçekten ne söyle nauzubillah imansız, kafir, Allah'ın düşmanı birisi ise, lanet edilmeye ehilse orada kalır. Ve illa o da ehil değilse racaat döner ila kailiha. Tekrar onu söyle, söyleyene döner. Ha. E bu bir hayvana lanet ettiği zaman, yani artık hayvan, fukara hayvan lanete ehil midir? Yok. Ona, ona döner. Veya bir eşyaya lanet ederse, ha, yastık, bilmiyorum, mesela tabak, kaşık, böyle bir şeyle o lanet yine ona döner. Yani.
O yerde okumuştunuz. O lanet eğer o hak değil sonra o yere gider. Böyle bir şey de okumuştunuz.
Hmm. Hmm.
Hmm. Ve an İmran bin Hüseyin radıyallahu anhuma قال بينما Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fi ba'di esfarihi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bazı seferlerinde ve emra'etun minel ensar, ensarlardan bir kadın ala nakatin, bir deve üzerindeydi. Feddacilet, o kadın devenin devesinden decir olmuş, yani osanmış, ondan söyle e, e, aciz olmuş, yani aciz olmuş. Felanetha, devesine lanet etmiş. Fesemi'a zalike Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu duydu, işitti. Fekal dedi huzu ma aleyha, o devenin üzerindeki ne varsa alın ve da'uha, deveyi bırakın. Fe inneha mel'unetun, o lanetlenmiştir. Yani o deve lanetlenmiş bir deveden ne söyle artık hayır gelmez. Kâle İmran fekeenni araha, ben sanki sanki deveyi şimdi görüyorum gibi, yani gözümün önünde geliyor el an şimdi. Temşi yürüyor, finnas insanların arasında yürüyor. Ma ya'ridullaha ahadun, kimse ona e, dokanmıyor, kimse ona karışmıyor, yani kimse onu ona sahiplenmiyor yani ha. Hmm. Yani Ebi Berzen Nedle bin Ubeyd el-Eslemi radıyallahu anhu kal beynema cariyetun ala nakatin, o, es, o esnada o zamanda bir cariye bir cariye yani genç bir kadın ala nakatin bir devenin üzerine binmiş, aleyha o devenin üzerine ba'du meta'il kavm, ha, e, kavmin işte yani sahabe-i kiramın bazı eşyaları o devenin üzerinde bir e, mesela cariye yani bir genç kız o deveye binmiş ve o devenin üzerine ne söyle e, o kavmin işte o e, cemaatin bazı eşyaları varmış yani. İz bir anda basuret görmüş bir Nebi sallallahu aleyhi ve sellem mi görmüş o kadın ve tedayaka bihimul cebel. Ha, e, bir bakmış ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o kavimle beraber işte cemaatiyle, sahabe-i kiram toplumuyla e, e, yani ilerlemişler yani. Tedayaka bihimul cebel, dağ onlara daralmış yani. Neredeyse dağı bitirip gidecekler. Yani deve geri kalmış yani ha. Ha. Fekalet, kadın demiş hal. Hal yani deveye seslenmiş. Yani yürü. Yani deveyi mesela yürütmek için, deveyi koşturmak için söylenen bir kelimedir. Hal. İsmi savtır yani. Allahümme anha. Hal Allahümme anha demiş. Yani ona lanet et. Yani deveye demiş. Fekale Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, sonra duymuş Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne demiş? La tusahibna. Bizimle beraber olmasın. Nakatun. O, o deve ki aleyha lanetun. Ona lanet edilmiş deve, o bizimle beraber olmayacak. Yani bizi artık bizim cemaatimizde, bizim toplumumuzda o deve olmayacak. Lanetli bir şeydir. Ha, evet. Ve Müslim kavlu hal bi fethil ha'il muhmele. Noktasız ha ve iskan lam ve kelimetun lizecil ibli. Yani deveyi zecr etmek için, deveyi söyle e, e, yani e, e, mesela ades katırları zecr etmek için, onu söyle azarlamak için ona kızıyorsun, işte yürü diyorsun, niye ya, ya, yapıyorsun bu? Ha, bir şeyden vazgeçiriyorsun, vaz, zecir. Ondan söyle e, men etmek için, söyle caydırmak için, e, e, evet, azarlamak için. وَعَلَمْ اَنَّ هَذَا الْحَدِيسَ قَدْ يُسْتَشْكَلُ مَعْنَهُ. Bu hadisin manası müşkül oluyor. Nasıl? Yani belki yani icabında yani, yani nasıl bir mesela bir deve helaldir, ondan sonra nasıl haram ediliyor yani. Ona e, bu cahiliye döneminde bazı develeri bu haram ediyorlardı. Biz bun, bunların eti bize haramdır. Ha, biz bunların etini artık yeme, yemeyiz. Ha, yani bu ona biraz benzemiş gibi oluyor. Ama diyor vela işgal, sorun yok. Yani bu hadis böyle bir sorunlu görünüyor ama sorun yok. Bel murad, murad budur. Ennehyu en tusahibahum tilken nâka. Ah, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Diyor bu bizim cemaatimizle arkadaşlık yap, yapmasın. Yani bizim seferimize katılmasın. Yani lanetlidir. Lanet edilmişse mübarek değildir. Ha, bunda bereket olmaz. Ve leyse fî nehyun. Ha, burada nehy yoktur an beyha, onu satmaktan. Yani kimse satmayın. Ve zebha, kesip yemekten ve rukubiya binmesine fi gayri sohbetin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in sohbetin beraberinde olmadan, yani benimle beraber buna binilmesin. Bu bizim mesela benim cemaatime katılmasın o kadar. Yani ayrıyeten binebilirsiniz, satabilirsiniz, yiyebilirsiniz. Bel kullu zalike ve ma siva tasarrufat caizun yani. Bütün bunlar ve diğer tasarruflar, diğer mesela o devenin üzerindeki diğer mesela e, işlemler hepsi de caizdir. La men aminu. O men edilmemiş. İlla min musahabetin nebi sallallahu aleyhi ve sellem biha. Ah, benimle beraber olmasın o kadar. Yani bu haramdır, eti yenmez. Onu, o değil yani o, onu kastetmemiş yani. Niye? لِأَنَّ هَذِهِ tasarrufati kullaha kânet caizeten. Bütün bu tasarruflar caiz. Satabilirsiniz, kesebilirsiniz, binebilirsiniz. Benimle beraber olmasa. فَمُنِعَ بَعْدٌ مِنْهَا. Ha, bunun bir kısmı men edilmiş. فَبَقِيَ الْبَاقِي ama o diğerleri olduğu gibi kalmıştır. Yani tamamen mesela e, men edilmemiştir. Tamamen haram edilmemiştir. Vallahu alem. Yani bu evet cahiliye dönemindekiler gibi olmadı yani. Ha. Onlar bir deveyi mesela şey yaptıkları zaman <clears throat> saibe diyorlar. Ha, haram ettikleri zaman ne binerler, ne etini yerler, ne satılır. Yani tamamen onu şey yaparlar öyle. Bütün tasarruflar men edilir. Bu öyle değil. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor bizim cemaatimizde da dahil olmasın o kadar. Ha, babun fi cevaz lani ashabil maasi gayril muayyenin. Ha. Evet. Muayyen olmayan ashab-ı maasi. Oraya kadar mı? Evet, tamam. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.